Merhaba arkadaşlar, ben Weliq Gaming'in yeni bir sıfırdan efsanevi serisine daha hoş geldiniz. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz yani. Clash Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Galiba bu sıfırdan efsanevi serisinin onuncu bölümü. Ya ne ara oldu ben de bilmiyorum. Zaten birçok video kanala daha gelmedi. Daha bir sürü video kanala gelecek. Yani siz bu videoyu izleyene kadar herhalde birkaç gün, hatta hafta geçecektir. Neyse, e, yaklaşık bir üç gün bizim evimizde internet olmadığından dolayı video falan atamadım. Kusura bakmayın. Tabii siz bu bunu öğrenince de aradan birkaç gün ya da hafta geçmiş olacak ama neyse, önemli değil. Şimdi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elektro Dev'i açmıştım. Zaten e, Elektro Dev mücadelesi ile alakalı videoyu atmıştım direkt kanala. Bazı kartları geliştirdim. Golem zaten dokuz, Kraliyet Devi vesaire falan. Birkaç kart açtık. Balon dokuza gidiyor. Şok birliğini açtım. Yani yıldırımı falan geliştirdim. Bir şeyler yaptım yani. Parayı bitirdim. Neredeyse bitti yani. Şimdi onuncu arenaya çıkacağız. Ardından alacağımız bir tane dev sandığımız olacak. Dev sandığının ardından da buradaki ödülleri toplayacağız. Bana taş gerekiyor. Çünkü mini koleksiyon mücadelesi var. dört galibiyet yapıp elendiğim bir turnuva var. Amacım bu emotu kazanmak. Elektro Ejder on tane daha Ee, elektro dev, elektro büyücü ve emot gelecek yani ifade. Bunun için elli taş vermeye dört galibiyet almam gerekiyor. Bunun da videosunu yapacağım. Şimdi daha fazla uzatmadan şöyle desteğe bir göz atalım. Elektro dev ile alakalı bir deste yapacağım demiştim. Elektro dev ile alakalı bir destemiz bu şekilde. Başlıyoruz oynamaya. Kartları geliştirdikçe de başka kartlarla da deste yapacağım tabi. Balon destesi, Pekka destesi falan yapmayı düşünüyorum. Pekka destesi hala yapmak istiyorum. Hala aklımda ama bir türlü Pekka'yı geliştiremiyoruz. Pekka sekiz seviye şu anda. sekiz seviyede yetmez bize. Ben bir ara sekiz seviye yeter falan demiştim ama yok ya. Olmaz yani. Bu adam biraz bir sağdan bir soldan vurayım demiş. Yapsın bakalım. Goblin çetesi varmış. Goblin çetesi her ne kadar etkili bir kart olsa da biz counterlıyoruz çünkü cadımız var. Çarpma falan direkt hallediyoruz zaten. Çarpmamız dokuz seviye. Bu adamın da Goblin çetesi sekiz seviye. İskelet ordusu var. Yavru ejder. Counterlaması hiç zor değil. Cehennem ejderimiz on seviye olduğu için bize bayağı bir yarayacak. Zaten o yüzden kullanıyorum. Cehennem ejderi çok iyi kart ya. Alırsanız özellikle bu safhalarda kullanın. Bakın nasıl hasar veriyor şu anda. Üf. Mükemmel hasar.
Elektrodev'in ne iş yaptığını anlatmıştım ben Elektrodev mücadelesinde. Ama size şöyle bir anlatayım. Bakın gördüğünüz gibi alan var. Bu alana vuran havadan ya da karadan fark etmiyor. Her düşman her vuruşta yüz yirmi hasar yiyor. Bakın iskeletler falan direkt gidiyor gördüğünüz gibi. Bakın iskelet ordusu vuracak. Gidiyor hepsi tek tek tık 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 hepsi eriyor sırayla. Gördüğünüz gibi. Yani sırtındaki alet ne zaman elektrodev bir darbe alırsa sersemletmeye yarıyor. O yüzden çok etkili bir kart. sekiz iksir olmasının sebebi de o zaten. O sebepten dolayı. Bence çok iyi bir kart. Özellikle ba- bazı desteler için mükemmel bir kart. Yani dev, dev falan kullanmaktansa elektro devi tercih ederim mesela. Hem güzel bir tanklık sağlıyor, hem güzel bir karşı saldırı sağlıyor. Yani bayağı iyi gerçekten. Yani hiç iskelet ordusuna bir şey atmama gerek bile kalmıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle çarpma da atayım. Mükemmel hasar. üç taş çek, üç taş çekeriz diye düşünüyorum ya. Bu arada dilim dönmüyor. Biraz yorgunum. Kusura bakmayın. Güzel. O hala sol kuleyi alabileceğini düşünüyor ama boş hayal ediyor diyebilirim çünkü alamayacak. Hala iskelet ordusu atmakta falan inat ediyor da boşa uğraşıyorsun ya. Gerek yok yani. Hala balıkçıyı da kullanmadım. Kullanmış oldum. Şu an ilk defa balıkçı attım. İyi öyle, teşekkürler. Sesi birazcık kısayım ya. Ses biraz fazla. <laughs> Bu arada taç etkinliği var şu anda. Her taç kazandığınızda ekstra taç geliyor. Güzel bir şey bu. Güzel etkinlik. Özellikle taç sandıklarını biriktirecek olan kişiler için güzel bir etkinlik. Pes Royal olan başka bir kişiye denk geldik. İsmini tam olarak göremiyorum ama Lakır yüz on iki galiba. Neyse, Elektrodev'imizi arkadan yolladık. Bakalım Elektrodev bu adama karşı ne kadar iş yapacak. Bu arada kule, kulesi çok güzel adamın ya. Sırf bu yüzden Pes Royal alasım var yani. Diyeceğim de öyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Tamam, buna alev topu atarım. Tamam, Elektrodev tanklar iyi hoş da yani. Onları dek eritmek varken neden olmasın yani. <clears throat> Tamam abi, hiçbir şey yapamaz. Aldık kuleyi. Bir şey yapabilme şansı yok çünkü gördüğünüz gibi e, Elektrodev her hasar yediğinde zaten sersemlemeyi yedi Mega Şövalye. Bu arada ben Cehennem Ejderini kötü attım aslında.
Bu yüzden. Burada da ben failledim. O yüzden kuleyi kaybetmeyi hak ettim. Hatta biraz vuracak. Yani misplay yaptım orada. Bayağı büyük bir misplay yaptım aslında. Hala da vuruyor. Ama ben buradan çevireceğimi düşünüyorum. Yani bir hata yaptık. Neden yaptığımız belli. Bu tarz hataları yapmamaya çalışın. Konumlandırmanıza dikkat edin. Yoksa bu şekilde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Güzel abi. Cadıyla balıkçı güzelce eritti onları. Korumaları. Buradan ben bir elektrodev'i hemen bir yolladım. Çok güzel. Tanklayacak elektrodev. Cadı hasar bile yemedi resmen. Çok iyi. Ah be, cadı ölmeseydi iyi olacaktı. Çarpmayı da o yüzden atmıştım. Hadi bakalım şöyle bir alev topu atalım. Ne olur ne olmaz. Güzel maçı da kazandık. Elektrodev çok O P ya. Hani karşı kişide, yani rakipte Pekka falan yoksa Felaket Kulesi desem Felaket Kulesi'ni de counterlar ama yaklaştırmazsanız direkt Elektrodev'i eritirsiniz. İşte başka ne counterlayabilir? Sürekli yavaşlatma, sürekli bir sersemleme falan yerse eğer Elektrodev hiçbir işe yaramaz. Onun dışında Pekka'lara karşı zayıf. Yani gördüğünüz gibi Mega Şövalye çok yavaş vurduğu için pek bir işe yaramadı. Ani hasar çıkaracak birlikler lazım. Cehennem ejderi falan da bir şey yapamaz çünkü Cehennem ejderinin menziline girdiği an Elektrodev, yani Elektrodev cehennem ejderine vardığı anda sersemletme yaptığından dolayı hiçbir işe yaramaz. Devamlı hasar sağlayamaz yani. Çok da iyi bir sonuç alamadık ama en azından bir hasarımız var. Yani beklediğim hasar olmasa da var yani. Şöyle ben bir çarpma attım. İkisini aynı anda erit-, eritmiş oldum. Havai fişekçinin de atmasına engel oldum. Zamanlama gerçekten bu oyunda çok önemli. Bu tarz zamanlamalara dikkat etmeye özen gösterin. Yani tabii ki de uzun zamandır oynamıyorsanız ya da aktif olarak oynamıyorsanız kavramanız biraz zaman alacaktır. Ama farklı yöntemler denemekten de çekinmeyin kesinlikle. altı seviye balon ne bu arada? He, anladım abi. O balon yine de vuramayacak ama. Ben demiştim. Tamam, büyücü vuracak ama biz de kuleye aldık yani. O Valkyrie de hiçbir şey yapamayacak.
İyi, çok iyi. Boşu boşuna iksir harcıyor. Elektro Dev birazcık vurur oraya. Bir iki tane vurur diye düşünüyorum. Bir tane vurdu en azından. Şöyle bir cehennem ejderini atalım havadan. on seviye cehennem ejderi de O P yani şimdi. Hiçbir şey olmaz. Cehennem ejderi direkt hallediyor çünkü havadan. O bombacı atmasa iyi olacaktı da neyse bir şey olmaz. Sağdan mini pekka atıyorum, belki savunmaz. Sağ tarafı da alırım. Daha rahat üç taç çekeriz. Tam olarak düşündüğüm gibi olmadı ama vurdum en azından. Yani şöyle elektro dev atalım. Ahiretten kulede vursun da elektro dev daha az hasar yesin. Şu havai fişekçi bayağı sıkıntı yaratıyor ama ya. Yani yarasalar falan eridi orada boşu boşuna. Havai fişekçi sırf geri atıldığı için alev topundan kaçtı abi. Bu kart da çok tehlikeli. Yani sırf ufak tefek hatalarımız yüzünden misplayledik birazcık ama o yüzden üç taç, üç taç çekemedik ama sıkıntı yok. Artık onuncu arenadayız. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim. Maçı da kazandık. Bizim amacımız kazanmak. Onun dışı üç taş mı iki taş mı çok da önemli değil aslında. Ama üç taş da çekebilir miydik bu maç? Çekebilirdik. Kartları düşüktü çünkü. Önüne gelen herkes rush yaptığı için, benim gibi böyle uzun vadeli oynamadıkları için pek. Ondan dolayı böyle düşük seviyeli kartları olan adamlar da gelebiliyor. Evet, altın sandıklarını bir açalım. dört yüz otuz dört altın, bir goblin kulübesi, yedi buz ruhu, on dört oklar, altı da uçan makine. dört yüz altı altın, üç top, sekiz yarasa, on buz ruhu, yedi de koçbaşı. Koçbaşını sekize basabiliyoruz artık. Güzel. dört yüz yirmi altın, beş serseri. Bunları da biraz basarız, iyi oldu. iki mega minyon, on altı kraliyet devi, beş de üç silahşör. Evet, dev sandık. iki bin on altı altın, yirmi sekiz iskeletler, on bir silahşör, yüz elli bir ok, otuz dört de domuz binicisi. dokuza basarsam iyi olacak. Kullanıyorum çünkü. Aktif olarak değil de şeyde kullanıyorum işte, turnuvalarda falan kullanırım. Evet, birinci taş sandığı sekiz yüz doksan üç altın, üç taş, üç serseriler, kırk yedi havan, on mini pekka, öfke açıldı. Şu üç serseri gelmeseydi, havan gelseydi efsaneme geliyordu. Neyse. dokuz yüz otuz iki altın, iki taş, iki alev topu, elli barbar, sekiz silahşör, top arabası açıldı. Bu sefer de alev topu için geçerli.
sekiz yüz doksan dokuz altın, üç taş, elit barbarlar açıldı. dört Dart Goblin'i, altı şok birliği, kırk dokuzda kartopu, dev kartopu. Bir tane daha gelirse seviye atlayacak o da. sekiz yüz seksen altı altın, iki taş, havai fişekçi açıldı. kırk dokuz barbarlar, on barbar kulübesi, duvar yıkıcılardan bir tane geldi. Güzel. sekiz yüz elli dört altın, üç taş, sekiz Tesla, on bir dev kartopu, otuz iki top, on tane felaket kulesi. Son taş sandığımız dokuz altı altın, üç taş, iki goblin çetesi, on beş serseriler, otuz dört çarpma, on da büyücü. Büyücü de sekize gidiyor. Evet, elli dört taşımız var. elli dört taş olması iyi oldu çünkü ben bu turnuvaya devam edeceğim. Bununla alakalı bir videoda yapacağım. dört zafer almam gerekiyor sadece. İnşallah yaparım çünkü ee, elektro ejderin açılması benim için önemli, kullanabilirim. Hem on tane ayrıca. on tane tabi malum elektro dev, elektro büyücü gelecek. Ayrıca de mod. Neyse, bir maç daha yapalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Sandık slotunu yavaştan bir dolduralım. Yeni bir arenaya geçtiğimizde sandık hızlandırma geliyor ya bir günlük. Onu da kullanmış oluruz. Evet, onuncu arenadaki ilk maçımız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hala hiç kaybetmedik. Yani hiç kaybetmemiş olmamız güzel. Ama böyle bazı adamlar gelsin ki böyle hatalarımız olsun. Hatalarımızdan ders çıkaralım falan diyeceğim de bu ne abi? Önüne gelen rushlıyor ya. Of, bu arada çok güzel çekti balıkçı. Bayağı iyi oldu bu. Evet, alev topu boşa gitti. İyi. Ben atıyorum yarasaları. Bakın gördüğünüz gibi minyonlar elektro dev vurdu ama elektro, elektro pardon. Elektro devin menzili içerisinde olan, gördüğünüz gibi alan var ya, bir daha söyleyeyim. Alan içerisinde olan tüm birlikler sersemlemeden etkileniyor. Yani sadece yer birimi değil, hava birimleri için de geçerli bu. Bu arada üç seviye havai fişekçi de kullanmazsın ya. Hani noob olabilirsin anlarım ama düşük seviyeli bir kart da kullanmazsın. Gerçekten kullanmazsın. Gerek yok yani buna. Cadı çok güzel hasar verdi bu arada. O prens ölür bu arada. Tık. Balıkçı eğer prens veya kara prensi kendine çekerse iki kat hasar vurmuyor. Normal hasar vuruyor. Haberiniz olsun.
Bu bıçakları son anda orada. Yani balıkçı gerçekten hem etkili hem de kendini de güzelce savunabilen bir kart. O yüzden seviyorum. Ama elektro büyücü falan olsa onu kullanmayı düşünebilirim. Elektro büyücüyü açarsam kullanırım yani. Ya da bambaşka bir deste de yapabilirim ki başka destelerde yapmak istiyorum. Evet, maçı da kolay bir şekilde kazandık. Gümüş sandık geldi. Ya zaten çok bir şey beklemiyordum da olsun. Sandığı hemen açmaya bırakalım. Videoyu da burada sonlandıralım. Şimdi videodan sonra yani direkt olarak mini koleksiyon mücadelesini çekeceğim. Daha fazla video uzatmadan da videoyu artık burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Açıklama hakkında kısmındaki sosyal medya hesaplarına ulaşabilir. Oralardan da videoyu paylaşabilirsiniz. Tavsiye sorularınız için de yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de bir abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.